Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tofaş Göğsü ile ETS 2 oynayacağız. Karşımızda Volvo var. Bu sefer tır süreceğim arkadaşlar. Şöyle modifiyeli her yerinde işte içinde bayraklar, üstünde led ışıklar, uyarı ışıkları. Ondan sonra mesela şöyle bir dakika. İşte havalı kornası falan her şey var arkadaşlar. Dorse de kendimize ait. Şöyle. Gördüğünüz gibi frene basınca falan. Çok güzel bir araç. İsterseniz şöyle yavaştan yola çıkalım. İçeri geçelim. İçeriye ben mavi aydınlatma yapmıştım. Yeşil ışık nerede yanıyor? Yeşil bir ışık görünüyor. İçeri mavi aydınlatma yapmıştım ben. Bakalım bir. Yeşil. Ha, arkadaki yeşil ışık mı var? Nerede var? Yeşil ışık nereden geliyor? Olmazsa ayarlarız ya. Yeşil ışık. Neyse ilerleyelim bakalım. Evet. Şu evet. Anam nereye gittik biz? Şöyle yapacaktık. Ha? Ve yanımızda Max var arkadaşlar şurada. Şu an görünmüyor. Ben size birazdan yolda göstereceğim. Köpeğimiz var yanımızda. Ay. Ay. Yanlış vites taktım. 3'teymiş arkadaşlar araç. Bu ne ya? Biz bütün lambalara yakalanacağız mı hepsinde ya? Göremiyoruz. Şöyle lambayı görebilelim. Bu orijinal kornası, bakın şimdi. Bu da havalı korna. Arkadaşlar bu arada kar modu var. Hani fizik yok. Ama hani kaymıyor araç ama yine de hani böyle görüntü olarak güzel. Fizikli olanını bulamadım hani fazla. Araştıracağım ama yine de. Şöyle yolu ortaladık. Gidelim şu ışığa bakalım neden yeşilmiş. Ben mavi seçmiştim ışığı. Arkadaşlar yorumlarda adını söylememi isteyenler olmuştu. Herhalde Muhammed Ali'ydi herhalde adı, şu an tam hatırlamıyorum. Hani istekleriniz olursa söylerim.
Şöyle biraz genişle alalım. Saat kaç bu arada oyunda arkadaşlar? Saat 12.49. Hava çok karanlık ya. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi mavi ışık seçmişim. Arkadaki şu şey ne renk seçmişim ben? Bu da mavi. İçeri yeşil ışık nereden geliyor acaba? Bakın gördüğünüz gibi Max de burada. Bakalım Max de herhalde adı, bakalım. Evet, Rex'miş adı. Tekir var şöyle. Birisi yatıyor. Birisi ayakta. Ben Rex'i koydum arkadaşlar buraya. Rex daha güzel. Çıkalım bakalım dışarı. Evet, şimdi mavi oldu. Demin yeşil gibi görünüyordu. Bakın kar yağmaya başladı. Böyle sileceklerimizi çalıştıralım da silecekler neredeydi? Heh. Şöyle yavaş yavaş yavaş. Anam aracı istop ettirdik. Debriyajı unuttum. Tuş takımını karıştırıyorum ya. Kornaya basacağıma tuş takımında şeye basmışım. Şunu kapatalım. Daha gerçekçi olur sana. Şu ben mouse'u niye oraya koyuyorsam. Hadi yeşil yanarken. Neyse artık sayacaksınız. Yavaşlayamayız çünkü. Yavaşlarsak boşuna dur kalk dur kalk uğraşacağız. Bir kere kırmızıda geçtiğimiz için artık hep yeşil yanıyor şansımıza, iyi. Böyle biraz daha hızlı çalışması lazım. İyi yağıyor arkadaşlar oyunda kar. Gerçekte de bir yağsa böyle kar topu oynasak. Gördüğünüz gibi lastiklerden kar atıyor ama hani böyle yolda kayım falan şey yok. Fizikleri iyi değil. Eskiden ben klavyeyle falan oynadığımda böyle fizikli olanını indiriyordum. Böyle bildiğin şu yolda bile zor gidiyordu araçlar. Ama şimdi bulamadım böyle iyi olanını modları. Aha, aha.
Evet arkadaşlar, kaymıyor dedik ama dönüşlerde kayıyor. Direksiyonu döndürüyorsunuz ama bakın şimdi. Bir dakika, şöyle düz yolda yapalım. Bakın araç hemen dönmüyor. Kayıyor lastikler. Onun için dikkat etmemiz lazım. Virajlarda bayağı yavaşlamamız lazım. Şöyle tır yapıyoruz. Niye durdun ki şimdi sen? Değişik misin sen şimdi? Ha? Amacın neydi yani? Boşuna bizi uğraştırıyorum böyle. Hiç devam ediyor olduğu gibi. Hani insan şöyle bir dörtlüyü yakar, özür dilerim, dörtlüyü kapatır yani. Adam direkt yoluna devam ediyor. Hey dur bak, senin arkandan uzunlar açıp da geleceğim. Gözünü alsın. Bakın arkadaşlar, dönmüyor araç, görüyor musunuz? Benzinimiz var mı? Benzinimiz full. Şunu geçmemiz lazım ama karşıdan araç geliyor herhalde. Bak yine yavaşladı, bak bak bak. Bunu geçmezsek yolda ilerleyemeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle önümü görebildiğim bir yerde sollayalım onu. Biraz yavaşça da geçelim bari. Şöyle şu tırların arasına doğru. Bu da yavaşladı. Hepsi mi aynı olur ya? Tesbihimi de almışım yanıma yine, kırmızı tesbihimi. İyi bari, bu çabuk gitti. Anam orada kaza almış. Niye bekliyorsunuz ki? Karşıdan gelin diyor. Anladım. Şöyle kenara geçelim bari. Adam geldi oradan. Biz onun yoluna geçmiş olacağız yoksa. Ya sabır. Gel. Gel. Gel geliyorsan gel artık. Geç. Ha? Biz geçelim. Teşekkürler bu arada kamyoncu. Böyle biraz ses verelim arkadaşlar.
Şöyle uzunlarımızı da açalım. Kar da yağıyor, hızlanıyor iyice. Gerçi biz hızlı gittiğimiz için de olabilir. Ama hızlı vuruyor biraz daha. Oh be, kurtulduk önümüzdeki yavaş gidenlerden ya. Aha bakın dönmüyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Direksiyon normalde şu şekilde bile kırdım mı dönmesi lazım. Şöyle büktüm bile dönmesi lazım. He. Virajlarda iyice yavaşlayalım şöyle. Böyle düz bir yol yok mu ya? Hep böyle ara yollardan gidiyoruz. Ben bu oyundaki garajımı en iyisi başka yerde alayım. Orayı satayım, yoksa orası çok böyle hep iki tarafta da böyle çıkış, böyle iki tarafında şehirden. Şehirden iki çıkış var. İkisi de böyle ince dar yol, tenha yollar. Böyle iyi bir yer bulayım da oraya taşıyayım en iyisi ben. Şimdi sağa mı sola mı dönsek? Birisi diyor ki Bern'e gider, birisi Dijon'a gider. Hadi o piti piti yapalım. O piti <laughs> piti karamela. Ay. Neyse. Şöyle sağa dönelim bari biz. Önce haritadan bakalım hangisi daha yakınsa çift şeritli yola. Oradan alalım. Soldan gitmek daha mantıklı. En iyisi soldan devam arkadaşlar. Burası daha yakın ana yola. Şöyle basar rahatça gideriz ana yolda. Şimdi burada yavaş yavaş gidiyoruz. Köy yolu gibi çünkü. Her dakika viraj geliyor. Bir de önümüze bazı dengesizler, değişikler çıkıyor. Onlar da gitmiyor arkadaşlar yolda. Biz bu ana yola nereden çıkacağız? He, şimdi hatırladım. Önceki videolarımdan birisinde de böyle olduydu. Çıkış ileriden gişelere gireceğiz. Şöyle sağdan gideceğiz. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Kayıp da atmasın. Hı. Şuradan geçelim. En sağa gitmeyeceğim. Oradan geçince şey yapıyor. Selamımızı da verelim. Selamımızı. Ay, tespih sıkışıp duruyor. Tespihi şuraya koyayım.
Oo, yavaş yavaş. Alıştık, hızlı hızlı gidiyoruz. Şuradan sağa dönelim bakalım. Her türlü bayrak asılı arkadaşlar orada önümüzde. Türkiye var, Konyaspor var, Cimbom var. Başka ne var? King var, Timsah var, Beşiktaş var, Trabzonspor var. Her türlü bayrak var. İki tane de GPS'imiz var. Bir şurada, bir de burada. Böyle uzunları açalım, rahat rahat gidelim. Karşıdan biri gelirse ya da karşıya da önümüzde birisi olursa gelip kapatırız. Şu tabelayı tır sandım ya. Tabelaymış şuradaki. Bakalım tırımız dışarıdan nasıl görünüyor. Şöyle dörtlüleri yaksak. Ha, dörtlülerle daha güzel görünüyor. Ama içeri geçince dörtlüleri açınca. Aha. Bakın virajı alamadık. Daha dönmüyor araç ha. Selam. Selamünaleyküm. Anam. Dışarı geçtik birden. Arkadaşlar sanki yol iyice beyazlamaya başladı. Sollayalım bari. Ya sağa gidecektim ya, neyse. Burası daha geniş yol. Şuradan dönebilir miyiz? Deneyelim bakalım. Şurada dörtlüleri yakalım. Şöyle trafiği birbirine katalım. Şöyle yapabiliriz ancak. Buradan böyle bir U dönüşü yaparız. Yasak olsa da. Şöyle hemen bir deneyelim. Sığacak mıyız? Biz sığdık. Dorse gelebilecek mi? Dorse de biraz sürterek de olsa gelebiliyor mu? Geldi. Şöyle emniyet şeridinden gidelim. Ceza yemezsek iyidir. <laughs> Ay.
Şurada U dönüş yapabilecek miyiz? Ters yöne gidiyoruz çünkü şu an. Biz şuradan şöyle bir U dönüş deneyelim. Evet, vurduk. Arkadaşlar bu arada oyunda -1 dereceymiş dışarı. En iyisi biz denemeyelim U dönüşünü. Şimdi oraya sıkışırsak dönemeyiz de. Yollarda da biraz buz var. Gördüğünüz gibi yine de kayıyor hemen patinaj çekmese de. Şöyle şuradan çıkalım. Anca ne yaparız? Şuradan sola gideriz. Hem buldum. Şuradan dörtlüyü kapatalım. Şöyle şuradan sola döneceğiz. Dön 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 dön, vurma. Vurduk. Ama kurtardık mı? Kurtardık. Patinaj çekiyor arkadaşlar araç. Yavaş yavaş kaldırıyorum. Kenara gelince patinaj çekiyor yani. Fizik de var yine de biraz da olsa. Biraz uğraştık ama döndük. Havalı korna ile aracın kornasında arasında bayağı büyük bir fark var arkadaşlar. Bakın. Aracın kornası duyulmuyor bile ama dışarıda şu camları biraz açsak ne olur ya? Evet. Araç şeyin sesi yükseldi. Şuradan mesela daha çok yüksek ses geliyor ama içeri buz gibi oldu. Hava -2 derece oldu camları açınca. Gördüğünüz gibi camları kapatınca içeri daha bir güzel oluyor arkadaşlar. Ama elim benim sürekli tuşlara basıyor. Neden ki? Oyunda saat 16.40. Akşam olmuş ya. Anam biz de duracağız ya. Oy toy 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 toy, durabilecek miyiz ha? Ben niye eğiliyorsam sanki gerçekten gerçekte de frene basıyorum. Gerçi basıyorum ama hani şey olmuyor. Hızlı olun biraz ya. Bu arada arkadaşlar bakın şimdi. Korna yankı yapıyor burada. Bakın burada yapmıyor.
Önümüze geçmeyin. Gördüğünüz gibi içeriden de çok güzel arkadaşlar kar yağışı sesi. Yağışının kar yağışının sesi. Yağmur gibi geliyor ama ses. Şöyle düz gidelim. Arkadaşlar bu arada en uzun süre hasar almadan durduğumuz araç oldu. Şöyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Bir de düşün yani karlı haritada, kar modunda. Normal modda bile kaza yapıyorduk hep. Şimdi böyle dedim ya, birazdan kaza yaparız herhalde. Yavaş gitmeyin ya, hızlanın biraz ya. Şöyle şuradan sağa doğru, anam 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 adama vurdu. Neyse biz fazla hasar almadık. Dorse aldı hasar. Kendi dorsemiz. Sorun olmaz. Kimse bir şey demez. Şimdi geçelim biz. Biraz yavaşlayalım da geçelim kardeşim ya. Geçebilir miyiz? Anam ben de niye zifiri karanlık oldu diyorum. Farları kapatmışız ya. Bu ne ya? Yine mi gişe? Gişe geldik, gişe. Gişeye geldik. Anam tırcıya vurdum kardeş. Kusura bakma. Az kalsın çarpıyorduk. Kaza, araç arıza yapınca motor fren devreye girdi, kaza yapmadık. Verdim verdim, hadi aç kapıyı. Eksi 3 derece oldu arkadaşlar oyunda hava. Bizi bekle, ben seni geçeceğim. Daha nereye geliyorsun daha? Bak daha geliyor. Al sana. Sinir oldum ya. Kornaya basıyorsun yavaşlamıyor. Sen de biraz hızlan ya. Neyse birazdan şurada kavşak gelecek. Ne tarafa dönelim? Gıcık tırcı. Yürü artık. Ben iyisi şundan kurtulalım. Sağa dönelim de şuradan. Ha, şuradan gideceğiz.
Evet, oyunda saat 17.50. İyice hava kararmaya başladı arkadaşlar. Ve biz uzunlarımızı açalım. Rahat rahat gidelim şu. Işıklandırma ayarlarını da yapalım ya. Bunlar niye kapalı? Ha, anladım. Yukarıdaki sarı uyarı ışıklarını açınca şey oluyor. Sarıyla mavi karışınca yeşil oluşuyor. Daha aydınlık oluyor. Böyle gidelim. Şöyle biraz kör edelim karşıdakileri. Kaza mı olmuş orada? Biraz hızlı gidin ya. Şurada da şu hızla gidilmez ya. Aha. Evet, çalıştı iyi ki. Viraja girmiyor arkadaşlar, araç kayıyor. Şöyle biraz dardan alalım. Hı. Gelen giden yok. Sola doğru şöyle yanaşalım. Virajda sollayamadım çünkü araç gördüğünüz gibi dönmüyor. Heh, vurmadık iyi. Kornayı ben çok sevdim ya, havalı kornayı. Arkadaşlar bayağıdır oyunda gece yolculuğu yapmıyorduk. Onu da yapmış olduk. Onu da aradan çıkarttık. Neyse şöyle 9 alalım viraj. Bekle de biz bir girelim yani şuraya. Düdük.
Bak arkadaki de geliyor. Görüyor musun? Sinyal veriyorum. Niye yavaşlamıyorsun yani? Kar özledim arkadaşlar ya. Kar olsa şöyle de oynasak ya karla. Kar görünce şöyle çok güzel oldu. Arkadaşlar şuraya bir marka sembolü bulmayı düşünüyorum. BMW, Mercedes ya da işte Volvo. Mesela Volvo oynayacağız, yapıştırırız. BMW oynayacağız, yapıştırırız arkadaşlar. Şöyle etiket de olur yani. Mesela bakın karşımıza BMW gidiyor. Audi gidiyor. Bizim Volvo gitmiyor, dönmüyor. <laughs> Oo, uzun farlar açılmış bizim, ne kadar fazla aydınlatıyor ya. Biraz hızlanın ama bak biz Volvo'yla sizi geçiyoruz burada tırla. Vur cama, vurduk abi. Hah, %22 hasar. Biz de duralım da vurmadan duralım. Burada benzin yok. Şöyle ters yöne girip dönmemiz lazım. Biz de karşıdakine gireriz. Şimdi benim arkadaşlar karşıya geçmem lazım. Yol verir misiniz? Bekle bekle, gelme, bekle bekle. Dur dur. Çarpmadın değil mi bize? Evet, hemen karşıya hızlıca geçelim. Lan ne oluyor? Kamera açıları çok değişiyor. Şuraya girelim. Benzinimiz ne kadar? Biraz azalmış. Mı? Azalmış. Aracı stop ettirmedik ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.